Arkadaşlar selamlar, iyi akşamlar. Yeni bir airdrop haberi var. Daha önceden belki duyanlarınız vardır. YieldYak isimli şu web sitesinde Avalanche üzerinde geliştirilmiş bir proje. Ne işe yarıyor derseniz Pangolin gibi merkeziyetsiz borsalardaki kazançları katlamanızı sağlayan bir proje. Nasıl katlıyor derseniz de sizin orada tek başınıza yaptığınız likidite sağlama işini bu sistemi kullanan herkesin likiditelerini birleştirerek daha büyük bir portföyle yaparak daha sık olarak oradaki kazançları çekmeyi sağlıyor ve bu çektiği kazançları da sataraktan tekrardan kullanıcılarına dağıtıyor. Pangolin'den gösterirsek şöyle tanıdığımız bir arayüz olarak bildiğiniz gibi Pangolin'e likidite sağlamak için pool kısmına girip burada bir çift oluşturup likidite sağlıyoruz. Buraya likidite sağladığımız zaman bize bir liquidity pool token veriyor. Yani PNG haricinde normalde bizim bir yerde görmediğimiz, alıp satmadığımız PGL isimli bir Pangolin Liquidity token'ı var. Bu sadece bu iç işlemlerde kullanılıyor. Bu aynı şekilde diğer işte Panda Swap, Yeti Swap, EDK gibi diğer benzer DEX'lerin hepsinde olan bir şey. İşte bunu siz burada likidite sağladıktan sonra New PNG'ye gelip burada deposit yapıp kendi kendinize farm yapmak yerine YieldYak üzerinden yapıyorsunuz ve daha büyük miktarda bir para olduğu için bu paranın çekilmesi, oradaki işte PNG'lerin çekilmesi işlemi daha ucuza mal oluyor. Ve sık sık bu işlem yapılarak orada kazanılan tokenlar da satılarak buradaki kullanıcılara dağıtılıp tekrardan daha büyük bir miktarda parayla farming yapılması devam ediliyor. Yani atıyorum siz 100 dolarlık bir paranızla tek başınıza farming yapıyorsanız siz burada kazandığınız PNG'leri çekerken nispeten yüksek bir ücret ödüyorken aynı miktarda ücret ödeyerek, çünkü bildiğiniz gibi burada yapılan işlemlerin hepsi işlem ücretleri işlem başınadır. Siz 100 dolarlık da işlem yapsanız, 1 milyon dolarlık da işlem yapsanız hepsinin ücreti aynıdır. O yüzden YieldYak'ta daha büyük miktarda bir parayla bu işlemi yaptığınızda düşük bir ücret ödemiş oluyorsunuz. Ve de oradaki kazanılan tokenlar satılarak tekrar kullanıcılara dağıtıldığı için, tekrar likiditeye bağlandığı için daha büyük miktarda para kazanarak böyle böyle Portföy büyütülmüş oluyor. Özet olarak bu compound sistemlerinden, YieldYak gibi sistemlerden bu şekilde bahsedebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu YieldYak daha önceden başka airdroplar yapmış. Telegram kanalına girenlere yapmış. Reinvest buton diye bir şey var şurada. Şu gördüğünüz butona basanlar için bir airdrop yapmış. Şimdi de deposit, yani likidite sağlayanlar için başka bir airdrop yapacakmış. Tarihi henüz belli değil ancak yakın bir zamanda olacağını tahmin ediyorum. Bunun da nasıl olduğunu şimdi birlikte isterseniz yapıp görelim arkadaşlar. Bu işlemi Pangolin'den de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü Pangolin veya işte PandaSwap olsun, bunların hepsi aynı arayüzlere sahip, benzer arayüzlere sahip diyelim. Exchange'ler yani borsalar, bunlardan hangisini yaptığınız fark etmiyor. Çünkü gördüğünüz gibi YieldYak, şurada Browse Farms dersek Pangolin, Penguin, Snowball, Olive, Lydia, Gondola, Baguette, Zero, Yeti, Panda hepsini destekliyor arkadaşlar. Hepsi için tek bir platform aslında. Ben bir işlem yapmış olmak için PandaSwap'ı tercih edeceğim bu sefer. Şimdi bunun için bu YieldYak sisteminde deposit yapabilmek için, likidite ekleyebilmek için öncelikle şu pool kısmında bir likidite çifti oluşturmamız lazım. Şimdi ben küçük bir miktarda bu işlemi yapacağım. Mesela 0.5 avax karşılığı şuradan bir şey alıp <clears throat> ne olsun mesela? USDT olsun. Evet, şu an yeterli likidite yokmuş. Bir şey mi geldi? Pardon, var. Evet, bunun swap'ını yapalım şimdi. Burada açılan MetaMask penceresi, bir saniye şuradan ekleyeyim arkadaşlar. Onu da görmüş olalım bu arada. Yeni bir pencere olarak açılıyor çünkü. Window Capture dedik şuradan. Evet. Şunu da burada görmüş olalım. Evet, şu şekilde onay penceremiz açıldı. Burada işlem ücretlerine onay verdik. Close dedik. Bekliyoruz şimdi. 0.5 avax karşılığı dolar hesabıma geçti şu anda. Çünkü havuzda çift eklerken daha önceki videolarımızı izleyen arkadaşlar bilirler. Eşit miktarda likidite sağlamamız gerekiyor. Yani 0.5 avax karşılığı 0.5 avax karşılığı olan diğer çiftten eklememiz gerekiyor. Evet, bunu bu şekilde ekledik. Şunu max'a basalım çünkü maksimum USDT'mize göre ayarlayacak. Approve USDT dedik. İlk işlemlerde böyle bir onay vermemiz gerekiyor.
Evet, şu an A'da onay işlemi gerçekleşiyor. Şurada pending olarak görüyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu tamamlandıktan sonra supply diyerekten likiditemizi sağlayacağız. Evet, işlem gerçekleşti. Şimdi supply aktif olacak burada. Evet, supply geldi. Confirm supply diyoruz. Bu işlem onay veriyoruz. Ve bu işlem de gerçekleştikten sonra pool kısmında burada çiftimizi göreceğiz arkadaşlar. Bazen buraya otomatik olarak yansımaz. Eğer otomatik olarak yansımaz ise import it diyerek, şurada import it diyerek çifti seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra pool found diyor. Onu ekliyorsunuz. Burada tekrar görünmeye başlıyor. Evet, şimdi pool'a likiditemizi ekledik. Bu işlemden sonra YieldYak sitesine gidiyoruz. Şurada Panda Swap sitesinden işlem yapmıştık. Panda'yı seçiyoruz. Panda'da hangi işlemi yapmıştık? Avax USDT. Evet, şu anda bakmadan yaptığım için arkadaşlar olmayan bir çift arasında aslında bu işlemi yapmış oldum. Şimdi ikinci bir işlem yapıp daha fazla maliyet ödemem gerekecek. Mesela avax Bamboo V2 çifti varmış burada. Dolayısıyla benim bu çifti almam gerekecek şimdi. Tekrar bu likidite çiftini kaldırmam lazım. Bunların hepsi ekstra maliyet oluyor şu anda benim için. Aslında kendi dikkatsizliğim sebebiyle zarar ediyor olacağım arkadaşlar. Şu an burada ne diyor? Removing pool tokens. Evet, işlem onayı gelmedi. Ha, şimdi geldi. Approve dedik. Tekrardan bunu kaldırıyoruz. Remove. Confirm. Evet, şimdi işlemi yaptık. Bu likidite havuzumuzu bozuyoruz şu anda arkadaşlar. Evet, işlem tamamlandı. Şimdi benim burada USDT'ler ile Bambu henüz hesaba geçmemiş. Evet, Bambu V2 token alacağım arkadaşlar bunlarla. Evet, dolarlar geldi. Swap diyorum. İşlem pending'de şu anda.
Evet, işlem onaylandı şu anda arkadaşlar. Tekrar pool'a geliyoruz. Add liquidity diyoruz. Ekleyeceğimiz çift avax Bamboo versiyon 2, yani versiyon 2 olan çift olacak. Evet, bunun maksimum sayıda olacak şekilde seçtik. Bunu otomatik olarak eşleniğini yaptı, seçti. Burada %50 %50 olacak şekilde. Şimdi aynı işlemleri Bamboo için yapıyoruz. Evet, işlem tamamlandı. Supply aktif oldu. Supply'ımıza onay verdik. Şimdi şu pending bittiği zaman, evet, hızlı bir şekilde tamamlandı. Pool'da şu anda likidite çiftimiz oluştu arkadaşlar. Az önce yaptığımız işlemin aynısını yaptık aslında. Benim yaptığım hatayı yapmamak için siz burada hangi exchange'de işlem yapacaksanız orada mümkün olan, yani YieldYak'ta kullanabileceğiniz çifti önceden belirleyin arkadaşlar. Atıyorum Olive'de işlem yapacaksanız şurada olan çiftlerden bir tanesini Olive'in exchange sitesinde pool'a eklemeniz lazım. Evet, tekrar Panda'ya geldik. Şuna ekleme yapmıştık. Bakın şu anda gördüğünüz gibi burada avax Bamboo V2 altında cüzdanımda ne kadar PLP'm oldu. Yani Panda Liquidity token'ı olmuş oluyor bu. Pangolin'de PGL isimliydi bu. Burada gördük. Şimdi bunu %100 seçtiğimiz zaman deposit aktif oluyor. Buna basıyoruz. Tekrar imzalama işlemi var. İmzalıyoruz. Confirm diyoruz. Evet, şu anda YieldYak'ta avax Bamboo, pardon, Panda Exchange için avax Bamboo çiftine likidite sağladık arkadaşlar. Artık biz de bu büyük avax Bamboo versiyon 2 havuzunun bir parçasıyız ve burada kazanılan tokenlardan biz de pay alacağız. Birileri burada Reinvest'e bastıkça şuradaki kazanılan bambular satılarak tekrar bu havuza dahil edilecek veya işte satmadan onu avax Bamboo çift olarak yapmıştık. Bunu bu şekilde çift olarak havuza ekleyerek oradan elde edilecek kazançları Bu havuza para sağlayan herkese dağıtıyorlar arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi bu avax Bamboo versiyon 2'nin toplam değeri, total value demek şu TVL, 37.690 dolarlık bir likidite varmış burada. Benim buradaki katkım 35 dolarmış. İşte normalde Simple APY'de yıllık getiri %485'miş. İşte compound yaptığınız zaman, bunu compound olarak burada YieldYak'ta yaptığınız zaman artı %9999 gibi bir şey söylüyor burada. Bu değerler kalıcı değil arkadaşlar. Bu güncel durumdaki elde edilen kazançlardan tahmini olarak yıllık kazanç hesaplaması üzerine oluyor. İşte mesela burada üzerine geldiğimizde geçmiş günlerde elde edilen performans bir günde %1.33, bir haftada %9.33, bir ayda da %41 gelir elde ettirmiş basit APY'de. Yani gidip biz burada PandaSwap'ın farmında farm yapsaymışız böyle olacakmış. Bu compound sistemini kullandığımız için şu şekilde çok daha büyük miktarda bir kazanç elde ettirmiş bize. Bunun böyle bir artısı oluyor arkadaşlar. Bu YieldYak benzeri compound sistemlerini kullanmanın böyle bir artısı oluyor. Ancak bunun yanında bilmeniz gereken bir risk de şudur. YieldYak'ın kodları bağımsız bir firma tarafından incelenmiş değil. Bildiğim kadarıyla şu anda zaten bu işi yapan sitelerin hiçbirisinde bu yok. Yanlışım varsa yorumlarda düzeltebilirsiniz. Yani bütün riski alıyorsunuz. Bütün paranızı bu site sahiplerine veriyorsunuz. Onların insafına kalıyorsunuz. Eğer onlar bir gün bu paraların hepsini alıp gitmek isterlerse bunu engelleyen hiçbir şey yok. Artık ekibe ne kadar güvendiğinizle alakalı bir şey bu. Yine dediğim gibi size riski tamamen size ait. Bunu da göz önünde bulundurmanız lazım. Bu arada videonun başında cüzdanı nasıl bağlayacağınızı göstermemiştim. Çünkü bu artık cüzdan bağlama işlemlerini bildiğinizi varsayıyorum. Şurada gördüğünüz gibi standart olarak böyle bir connect var. Basıyorsunuz, MetaMask'ı seçiyorsunuz ve MetaMask cüzdanınız artık bu sisteme bağlanıyor. Paranızı da buradan ne zaman çekmek isterseniz yine likidite sağladığınız çifte gelip withdraw kısmında %100 deyip withdraw'a bastığınızda buradaki likiditeniz çekiliyor ve tekrardan likiditeyi sağladığınız havuzda şuradaki pool kısmında tekrardan görünüyor. Eğer görünmezse yine videoda belirttiğimiz gibi import it deyip burada çifti seçip şöyle yazarsanız, evet bu şekilde yazdığınızda burada evet bulundu diyecek ve size manage diyecek. Bunu yönetebiliyor olacaksınız. Ve buradan çektiğiniz zaman da tekrardan swap yapabileceğiniz bir hale dönüşecek arkadaşlar. Şimdi bu işlemleri yaptıktan sonra artık YieldYak'ın kendi token olan YAK token'ı için airdrop yapmasını bekleyebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hepinize iyi akşamlar dilerim.